Beğendiği botu alabilmek için bir haftalık bebeğini satmaya kalktı. Vicdansız anne kıskıvrak yakalandı. Olay Rusya'da yaşandı. yirmi beş yaşındaki Luiza Gatsiva kendine ayakkabı alabilmek için internette bir haftalık bebeğini satışa çıkarttı. Bebeğine dört bin dolar fiyat biçen vicdansız kadın polis takibine yakalandığını fark etmedi. Kendini alıcı gibi gösteren ekiplerle anlaştı. Buluşmaya gelen sivil polisler anneyi suçüstü yakaladı. Gözaltına alınan kadın internette çok güzel bir bot gördüğünü ama parası olmadığı için bebeğini satmaya karar verdiğini anlattı.